Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina ve nebine Muhammed. Hayırlı geceler değerli Müslüman kardeşlerim. Esmaül Hüsna derslerimize, sohbetlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu haftaki sohbetimizin konusu Rabbimizin El Melik ismi. Kardeşler, derdimiz Allah'ı tanımak. Derdimiz Allah'ı devamlı hatırda tutmak. Allah'ı her daim gündemimize almanın formülleri sadece bu sohbetler. Hiçbir zaman unutmayacağımız, hiçbir zaman unutmamamız gereken bir ayet-i kerime ile sohbetime başlamak istiyorum inşallah. Haşr suresi on dokuzuncu ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkmış kimselerdir. Etrafını kuşatan bunca kanıta ve kendisine verilen akıl nimetine rağmen Allah'ı unutan, ona kul olma idraki içinde olmayan kişi gerçek anlamda kendine yabancılaşmaya, dolayısıyla da boşa hayatını boşa geçirmeye mahkumdur. İnsanın ömür nimetini bu şekilde heder etmesi, heder etmesi de kesinlikle karşılıksız kalmayacaktır. Bu hafta El-Melik ismini konu aldık ki kişi, Müslüman, El-Melik olan Allah'ı tanıyacak ki isteklerini, arzularını ona göre belirlesin. Mesela El-Melik olan Allah deyince mülkün sahibi, mülkün yegane sahibi, tek hükümran, tek hükümdar, tek saltanat sahibi Allah dediğinde bunun farkına varmayan insan belki Allah'tan mülk isteyecek, belki mal isteyecek, belki ticaretinin daha iyi olmasını, daha fazla ticaret yapmayı isteyecek, bu yönde talepte bulunacak, bu yönde dua edecek. Ama El-Melik olan Allah'ın farkına varan insan, onu idrak eden, asıl mülkün, asıl saltanatın, asıl güzelliğin ahiret yurdunun olduğunun farkına varacak ve bütün taleplerini, bütün isteklerini, bütün arzularını ona göre şekillendirecek. İşte ikisinin arasında böyle bir fark var kardeşler. <clears throat> Türkçe'ye hükümdar olarak çevrilen, hükümdar olarak tercüme edilen El-Melik ismi Kur'an-ı Kerim'de Nuzul suresine göre ilk olarak Nas suresinde geçmektedir. Biliyorsunuz Nas suresi devamlı namazlarda okuduğumuz bir sure. Burada Melikin Nas, yani bütün insanların hükümdarı şeklinde geçmektedir.
Hatta Melik ismi Kur'an-ı Kerim'de, daha doğrusu Kur'an'ın Melik ismiyle başlayıp Melik ismiyle bittiğini söylüyor alimler. Fatiha suresinde biliyorsunuz Maliki Yevmiddin ile başlar, yani din gününün sahibi. Nas suresinde de biraz önce söylediğim gibi Melik'in Nas ile biter. Yani baştan sona Kur'an-ı Kerim Allah'ın El-Melik ismini bizlere anlatıyor. <clears throat> El-Melik isminin ıstılahi manası ise birkaç cümlede bunlardan bahsedelim. El-Melik ismi yerin, göklerin ve ikisinin arasındakilerin hakimiyet, egemenlik ve hükümranlığını elinde bulunduran demektir. El-Melik ismi zatının sıfatlarında ve fiillerinde hiçbir varlığa muhtaç olmayan fakat her varlığın kendisine muhtaç olduğu demektir. El-Melik ismi yoktan var ettiği her şey hakkında dilediği şekilde tasarrufta bulunan demektir. El-Melik ismi hem insanları yaratan hem de onların hayatına ve yaşam tarzına müdahale eden demektir. Helal ve haram koyan, hak ve batılın sınırlarını çizen, hidayet ve dalaletin ölçülerini belirleyen demektir. Kardeşler, El-Melik ismi mülk ile bağlantılı bir isimdir. Meleke kökünden gelir ve mülk ve mülkiyet ile bağlantısı vardır. Mülkiyet meselesi, sahiplenme meselesi aslında Adem Aleyhisselam ile başlayıp Habil ve Kabil ile devam eden bir süreçtir. Hazreti Adem, e, şeytan Hazreti Adem ve Havva annemizi asla yok olmayacak bir mülk ve saltanat ile aldatmıştır. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor kardeşler. Derken şeytan şöyle diyerek onların kafasını karıştırdı. Ey Adem, sana sonsuzluk ağacının ve son bulmayacak bir hükümranlığın yolunu göstereyim. İşte böyle diyerek Hazreti Adem ve Havva validemizi kandırmıştır şeytan aleyhinane. Yeryüzünde bütün kavgalar, bütün cinayetlere, bütün kötülüklere ve bütün şerlere bakın, altında yatan en temel sebep insanların sahiplenme arzusudur. İnsanlar saltanat etme, güç elde etme, kuvvet elde etme derdiyle böyle şeylere kalkışmışlardır. Bakın savaşlara, binlerce, milyonlarca insanın öldüğü savaşlara temel sebep mülk edinme, saltanat edinme değil midir?
Ya kardeş kavgaları? Her akşam haberlerde görüyoruz. üç beş dönüm tarla için, arsa için, seksen doksan metrekare ev için, üç kuruş miras için birbirlerini katleden kardeşler, akrabalar. Altında yatan temel sebep kardeşler nedir? Mala, mülke sahiplenmeye aşırı düşkünlük değil midir? Hem de atalarının gözlerinin önünde öldüğünü görüp hiçbir şeyi de yanında götürmediklerinin farkına vararak bu işleri yapar insanoğlu maalesef. <clears throat> Şayet biz Allah'ın El-Melik ismini hakkıyla anlarsak, elimizdeki bütün malın, bütün mülkün bir emanet olduğunun farkına varırız. Elimizde sahip olduğumuz bütün şeyler aslında bizim değil, bize bir emanettir. Mesela bilgi bir emanettir, ilim bir emanettir. Ne yapıyoruz? Sohbet yapıyoruz. O ilmi sahiplenip, o bilgiyi sahiplenip sadece aklımızda tutsak belki sadece bize faydası dokunacaktır. Ama ilmi paylaşırsak, yani gerçek anlamda hak sahiplerine, emanet sahiplerine iade edersek işte ilim ve bilim ve bilgi böylece yayılır. Ne diyoruz? Bilgi paylaştıkça çoğalır. Biz aslında burada bilgiyi emanet sahiplerine teslim etmiş oluyoruz. Bakın, elimizde bulunan ne varsa her şey ve her şey aslında bizim değil, elmelik olan Allah'ındır. Hayatın tamamında elimizde bulunan her ne varsa emanet nazarıyla bakabildiğimiz ölçüde aslında elmelik olan Allah'ı anlayıp bu ismi kavrayabiliyoruz. <clears throat> Can da bizim için bir emanet değil. Mesela soruyoruz karşımızdakine, nasılsın diyoruz. Ne diyor? Emaneti gezdiriyoruz. Allah'ın bize emanet olarak verdiği şu canı, şu ömür sermayesini tüketiyoruz şeklinde karşılık veriyor. İşte o zaman şöyle sormak lazım kardeşler. Bu can bizim için emanetse, bir arkadaşın sana bir emanet verdiğinde o emaneti çok güzel bir şekilde muhafaza edip bozmadan, kırmadan, dökmeden, hataya uğratmadan arkadaşını emaneti geri teslim ediyorsan, ki ediyorsun, Allah da sana bu canı emanet etmişse senden nasıl kullanmanı istiyorsa o şekilde kullanıp sonunda da ehliyet sahibi olan, elmelik olan Allah'a onun istediği şekilde geri vermekle yükümlüyüz kardeşler. <clears throat> Fıkhi karşılığını bilmem ama bu sözden en azından sigara içen kardeşlerime bir pay olduğunu düşünüyorum. O zaman şu çıktı ortaya, e, bu can benim, bu hayat benim, İstediğim gibi kullanırım. Nerede akşam orada sabah, İster şunu yaparım, ister bunu yaparım. Yerim, içerim, gezerim, şöyle yaparım, böyle yaparım. Tabiri caizse kafama göre takılırım bir şey diye bir şey var mı? Yok kardeşler.
Ne yapacağını, ne edeceğini emanet sahibi belirliyor. <clears throat> Allah ne istiyor? Günün beş vaktinde sana emanet edilen o şeyi bana getireceksin, bana sunacaksın. Sonra tekrar gideceksin. Yılın belli bir zamanında oruç tutacaksın. Belli bir diliminde oruç tutacaksın vesaire. Böyle şeyler istiyor aslında. Nasıl kullanmanı istediyse mülkün sahibi öyle kullanmalıyız. Tabi, yani tabi sadece e, sigara değil, yani bakmakla yükümlü olduğumuz nihayetinde vücudumuz var. Bakmakla yükümlü olduğumuz kimseler var ve vücudumuz var. Hakkıyla korumak bu vücudu, sağlıkla korumak e, bizim için bir görev. Sadece sağlık da değil aslında. Para için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. Paranı da istediğin gibi kullanamazsın. Çok kazanıyorum, çok harcayacağım, çok harcayacağım diyemezsin. Allah infakı buyurmuş, sadakayı buyurmuş, zekatı buyurmuş. Malın varsa nasıl kullanacağın belli. Veren onu senin nasıl kullanacağını da belirtmiş kardeşler. Bir söz var. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme nispet edilen, ihtilaflı biraz ama bizim sözün muhtevasıyla işimiz. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışıyorlar. Toplumumuz maalesef bu sözün ilk kısmını yerine getirmekte adeta yarışıyor. Yani hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışıyoruz. İkinci kısım ise sıkıntılı. Emekli oluyor, hala çalışmanın derdinde, çalışmak için çaba gösteriyor. Bir işte çalışıyor, peşine mesai nasıl kalırım, mesai yapmalıyım derdinde. Ne diyor? Yetmiyor diyor, yetişmiyor diyor, çocuk okutuyoruz diyor. Kardeşler, taleplerimizi gözden geçirmeliyiz. Allah şahittir ki bir ömür biriktirdiklerimiz bizim olmayacak. Hiçbirisi sana kalmayacak. Belki sen göçüp gideceksin, evladın, senin evladın o biriktirdiklerini tüketecek. Belki kardeşleriyle o biriktirdiklerin yüzünden kavga edecek. Bakın ne yazmış? Ben bu konuyu araştırırken mezar taşına rahmetlinin birisinin mezar taşına oğulları ne yazmış? Mal bıraktın, mülk bıraktın, üşüştük. Kavga ile, niza ile bölüştük. Biz üç kardeş toprak için dövüştük. Sen mezarında huzur içinde yat baba. Çocukların etsinler diye rahat. Satmadın da geçindin kıt kanaat. Evladından sana olsun nasihat. O dünyada malın varsa sat baba.
Evet, taleplerimizi, dualarımızı, isteklerimizi bir kez daha düşünelim kardeşler. Neyin peşindeyiz, ne istiyoruz, ne arzuluyoruz? İşte elmelik olan Allah'ı tanırsak, mülkün yegane sahibi, tek hükümran, tek hükümdar, o zaman hayatımıza yön verirken biraz önce söylediğim sözün inşallah ikinci kısmını, yani yarın ölecekmiş gibi ahirete çalışmaya özen gösteririz. <clears throat> Mülk Allah'ındır. Malik olan, hükümran olan Allah'tır dedik. Biz görmesek de bu inkar edilemez bir gerçektir kardeşler. Bakın bunu bir örnekle, bir misalle açıklamaya çalışalım. Şimdi bir saray düşünün. İhtişamlı bir saray. Güzel perdeleri var, güzel halıları var, işte hizmetçileri var, e, kocaman bir bahçesi var vesaire. İntizam halinde, düzen içinde bakanları da hay- hayran bırakan bir saray düşünün. Bizler bu sarayın hükümdarını görmesek, sultanını görmesek, padişahını görmesek yoktur diyebilir miyiz? Bu sarayın bir sultanı yoktur diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü gördüğümüz o görüntü bir düzen ve orayı idare eden bir varlığı, bir varlığa dalalet ediyor. Bunu, bunu gösteriyor bize. Peki kainat alemi, işte bu kainat alemi bir böyle bir saray değil midir? Bir yaratılış harikası olan bu dünya saray değil midir? Sadece görebildiklerimizi bir düşünün. Yaşadığımız dünya, yıldızlar, gezegenler, gökyüzü, yeryüzü, bütün mükemmellikler, bir her şeyin yerli yerinde olması, onu görmesek de elmelik olan Allah'ın varlığına delil değil midir? Bu kainat alemi Allah'ın değil midir? Bizler emanetçiyiz. Bizler emaneti teslim etmekle yükümlüyüz. Sahip olan Allah kardeşler. Ayette buyuruyor ki Ali İmran suresi yirmi altıncı ayette: Ey mülkün sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin, dilediğinde de mülkü çeker alırsın. Dilediğini aziz edersin, dilediğini de zelil edersin. Hayır senin elindedir. Şüphesiz sen her şeye hakkıyla gücü yetensin. Şimdi düşünelim kardeşler. Allah falan adama zenginlik verdi, falan adama vermedi. Veya Allah şu şahsa zenginlik verdi, bana niye vermedi? O çok güzel bir hayat yaşıyor, ben ise yaşayamıyorum. Bunu nasıl anlamalıyız? Buna şöyle bir misal verelim kardeşler, anlaşılması için inşallah. Hasta olduğumuzu farz edelim. Allah göstermesin. Hasta olduğumuzu varsayalım. Ne yapıyoruz? Doktora gidiyoruz. Doktora şöyle diyebiliyor muyuz? Benim başım ağrıyor. Falan falan ilacı bana ver. Şu ilaçları da kullanacağım. İstediğim gibi de kullanacağım diyebiliyor muyuz? Hayır.
Biz rahatsızlığımızı söylüyoruz. Doktor da ilaçları yazıyor ve nasıl kullanacağımızı da tarif ediyor. İtiraz edebiliyor muyuz? Hayır. Onun söylediği gibi kullanmak zorunda mıyız? Evet, onun söylediği gibi kullanmak zorundayız. Çünkü şifaya kavuşmak istiyorsak böyle yapmalıyız Allah'ın izniyle. O halde Allah biliyor ki belki sana mal verdiğinde sen azacaktın, belki yoldan çıkacaktın, belki bu dünyaya dalacaktın ki çok kaygan bir zemin, bu zemin insanın malının mülkün olması ayağının kaymasına vesile bir noktada. Böylece ahiretini kaybedecektin belki. Sen dünyalık malın kendin için hayırlı olduğunu zannediyordun. Belki Allah sana ahirette daha iyisini hazırladı. Bilemiyoruz. İşte Allah bu mülkü dilediğine veriyor, dilediğine de vermiyor. Ama şunu biliyoruz ki zengin olan Allah'tır. Şu peşimden, peşinden koştuğumuz dünya var ya, işte gecemizi gündüzümüze katmış olduğumuz dünya var ya, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında değerini söylüyor bizlere. Diyor ki eğer Allah dünyaya sivrisineğin kanadı kadar değer vermiş olsaydı, ona iman etmeyenler, onu inkar edenler ondan bir damla bile su içemezdi. Bunu şöyle anlamalıyız dostlar. Trilyoner bir adamsın. Trilyonlarının haddi var, haddi var hesabı yok. Yere bir liran düşse eğilip alır mısın? Almazsın. Çünkü değersizdir senin için. Veya falanca lokantaya gittin, bahşiş atarken işte elli atarsın, yüz atarsın. Diğer insanlar belki bu para için bir gün çalışır, sen onu saniyede verirsin. Çünkü değersizdir senin için. Çünkü senin trilyonların var. İşte bu kadar, bu kadar kainatın, bilimin bile tespit ettiği, kabul ettiği kainatın, kainat içinde dünya bir nokta kadar. Karınca misalini hatırlayalım kardeşler. Ne diyor? At yürümüş, yağmur yağıyor, nalın izi çıkmış toprakta, bir çukur oluşmuş, oraya su dolmuş, karınca da at nalının açtığı çukurun içine dolan suyun içine düşüyor ve şöyle diyor: Allah'ım ne büyük ummanlar yaratıyorsun, ne büyük denizler, okyanuslar yaratıyorsun. İşte kardeşler, karınca gibi düşünmeyelim. Karınca gibi bakmayalım şu dünya hayatına. Bu dünya Allah katında sivrisineğin kanadı kadar değerli değildir. Ne demiştik sohbetin başında? İstekler, talepler neye göre belirlenecek? Elmelik olan Allah'a göre belirlenecek. Allah dünyayı değersiz demiş, değer vermemiş, biz onu değerli görüyoruz. Ömrümüzü bu dünya uğruna tüketiyoruz kardeşler. <clears throat> Elmelik olan Allah diyoruz ve her ismi bir sureyle, bir ayetle bağdaştırıyoruz. Bir sure var. Mülk suresi. Tebarekellezi de diyorlar bu sure için. Bildiğimiz bir sure. Bu surenin başında Rabbimiz mülk Allah'ın elindedir. O çok yücedir. Her şeye kadirdir buyuruyor ilk ayetlerinde. İkinci ayetinde ise diyor ki o hanginizin daha iyi iş yapacağını görmek için, yani denemek için ölümü ve hayatı yarattı. Varlık gayemiz kardeşler. Dünyada bulunma amacımız sadece ve sadece imtihanmış. Hanginiz güzel iş yapacaksınız, hanginiz kötü iş yapacaksınız, hanginiz sevap kazanacaksınız, hanginiz günah yapacaksınız. Allah sadece bunu görmek istiyor. Bizi bunun için dünyaya gönderdi. <clears throat> Peki bu mülk Allah'ın elinde değil de haşa insanların elinde olsaydı halimiz nice olurdu? Adam gidiyor, diyor ki işte e, amca diyor bu ev senin mi? Emanet diyor. Allah emanet etti bize. Allah, biz de bu ema- bize bu emaneti verdi. İşte biz de emanetçiyiz diyor. E peki diyor amca işte kaç para kira istiyorsun buna? beş bin lira, işte on bin lira kira istiyor. Diyor ki Allah iyi ki emanetmiş. Yani Allah iyi ki sana buna sana bunu emanet olarak vermiş. Ya senin olsaydı, sahiplendiği için kardeşler, kendisinin olduğu için paha biçemiyor. Kendisinin olduğunu düşündüğü için daha doğrusu paha biçemiyor, değer biçemiyor. Hep fiyatı yüksekten başlatıyor. O eğer mülk insanın elinde olsaydı var ya işte paylaşamazdı o zaman. Bugün dünya genelinde açlıkların, yoksulluk, yoksullukların en büyük nedeni Er-Razzak isminde de dile getirmiştik. Bazı mülklerin bazı zalimlerin elinde olduğu içindir kardeşler. Evet, Allah insana mülk verdi. Kur'an okuyoruz. Süleyman Aleyhisselam'a mesela mülk verdi. Saltanat verdi, hükümranlık verdi. Davut Aleyhisselam'a hükümranlık verdi. Talut'a hükümdarlık, komutanlık verdi. Yusuf Aleyhisselam'a keza hükümdarlık verdi. Melik oldu Yusuf Aleyhisselam. Mısır'a bakın Allah e, Mısır'da melik oldu. İşte bakın Allah insanlara verdi ve bu insanlar da Kur'an-ı Kerim'de e, tarif edilen örnek şahsiyetler, örnek peygamberler oldu. O mülkün, o saltanatın nasıl kullan, kullanılması gerektiğini Kur'an-ı Kerim'de bize öğrettiler. Bunlarla ilgili pek çok ayet var.
Allah başkalarına da mülk verdi. Başkalarına da saltanat verdi. Mesela Nemrut'a saltanat verdi. Firavun'a saltanat verdi. Karun'a mülk verdi. Onlar bu sefer ne yaptılar? Saptılar kardeşler. İlahlık ilan ettiler. Rablik iddiasında bulundular. Sonra ne oldu? Öldüler gittiler. Eserleri bile kalmadı. Adı bile kalmadı. Kur'an-ı Kerim'de sürekli arkalarından zem okunuyor, kötüleniyor. Kötü örnekler olarak tarif ediliyor. Haddi aşan Firavun mesela kavmine diyor ki Zuhruf suresi elli birinci ayette Firavun kavmine şöyle seslendi. Ey kavmim, Mısır mülkü ve altından akıp giden şu ırmaklar benim değil mi? Hala görmüyor musunuz dedi. İşte sahiplenme duygusu, saltanat sevdası ne yaptı? Bunlar benim değil mi dedi. Rablik ilan ettiler. Buranın meliki ben değil miyim dediler. Buranın sahibi ben değil miyim dediler. Ama Allah ne dedi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kıyamet günü geldiğinde Allah der ki yeryüzünde ve semada her şeyin el meliki benim. Hadi gelsin o melik olduğunu iddia edenler, hadi gelsin şimdi karşıma o sultan olduğunu, o hükümran olduğunu, baş olduğunu, üstün olduğunu, üst olduğunu söyleyenler. Hadi şimdi karşıma gelsin. Onlara can yakıcı bir azap var. Bitmek, tükenmek bilmeyen bir cehennem azabı onları bekliyor. Bakın iki örnek verdim kardeşler sizlere. Mülkü güzel kullananlar ve mülkü kötüye kullananlar için. Allah ikisine de mülk vermiş, ikisine de emanet vermiş ve emaneti hakkıyla geri teslim edenler ve emaneti kendilerince, kafalarınca uydurdukları sistemler dahilinde kullananlar. Aslında e, dünyada idare sistemlerinin, beşeri sistemlerin de konusudur mülk. Mesela kapitalizmde mülk kişiye bağlıdır, kişiye özeldir. Mülk kişiye aittir diyebiliriz. Komünizmde de tam tersi, mülk devletindir. E, halk da bundan ancak tasarruf etme hakkına sahiptir. Birçok ayet var kardeşler mülk ile mal ile alakalı birçok hadis var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği işte vehin hastalığından, dünyalaşma, dünyevi hastalıklardan bahseden birçok hadis, birçok ayet var kardeşler. Fazla vaktinizi almak istemiyorum ve bir ayetle inşallah bu akşamki sohbetime bitirmek istiyorum. Fatır suresi beşinci ayet kardeşler. Ey insanlar! Allah'ın verdiği söz gerçektir. Dünya hayatı sakın sizi aldatmasın. O aldatma ustası olan, aldatma ustası da Allah hakkında sizleri kandırmasın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.